Merhaba arkadaşlar. on sekiz Aralık Cumartesi gece Amerika'da Gulfstream Park'ta yarışlar olacak. dokuz koşulu bir program var. iki altılı ganyan var. Birinci koşu saat yirmi otuzda koşulacak. Maiden bir koşu, dişilere ait. sekiz tay mücadele edecek Maiden'dan çıkmak için. Burada iki numaralı Ukio Edwin Gonzalez'le Maiden'dan çıkmasını bekliyorum. Tek olarak diyorum iki numaralı Ukio'yu. E, ikili e, bahis var burada. Bahis için önereceğim üç numaralı Magic Surprise ve bir numaralı Girly the Butcher e, ikili için önereceğim isimdir. Burada üç numaralı e, Magic Surprise geçen yıl yüz elli bin dolara satın alındı. E, son e, ilk yarışında daha doğrusu e, sonuncu oldu ama e, bir üst grupta ve e, çim pistte koştu. E, bugün bir sürpriz yapabilir. Dediğim gibi ikili bahis için özellikle. Ve bir numara e, bir Cupid yavrusu e, ilk koşusunda e, çok gerilerdeydi. Son üç yüz dört yüz metre kala çok ara kapatıp altıncı oldu. E, dediğim gibi ikiliye girebilecek isimlerden de e, biri. iki e, tek olarak diyorum altılılara. üç ve bir bahis için söylüyorum. Gulfstream Park'ta ikinci koşu bin iki yüz metre mesafede koşulacak şartlı bir koşu. Burada tabii çok büyük favori dört numaralı e, Dove Wop Don son iki koşusunu kazandı. E, favori olmaya da hak ediyor son koşularına bakınca, ki özellikle son koştuğu koşuyu sekiz boy farkla kazandı. sekiz sekiz buçuk boy farkla kazandı. E, ama burası bir şartlık bir koşu. E, ne olacağı belli olmuyor. E, onun için ben e, yanına iki isim daha önermek istiyorum. Öncelikle Paco Lopez'in idaresindeki bir numaralı Wicked Temptation e, rakip olabilecek bir isim. Ve e, son koşusundaki derecesini beğendiğim üç numaralı Personal e, Meadow sürpriz e, yapabilecek bir isim. dört, bir ve üç diyorum ikinci koşu için. Günün üçüncü koşusu yine maiden bir koşu. İki yaşlı İngiliz taylarının bin üç yüz metre mesafedeki maiden'dan çıkma mücadelesi olacak. E, buradaki tayların koşularına baktığımda e, elle tutulur e, bir tane tay göremedim. E, performansları çok kötü hepsinin. E, ilk kez koşacak olan altı numaralı Prince Marco da erken bahislere baktığımızda e, en geride şans verilen bir isim. E, dolayısıyla ben oldukça karışık görüyorum burayı ve dört isim değerlendirmemi aldım.
Öncelikle yüz otuz yedi gün e, hazırlanan, ara veren, e, daha iyi hazırlandığını düşündüğüm bir numaralı Rolling Front en şanslı gördüğüm isim. Sonra e, Tyler Gaffalione ile yedi numaralı Violent Avenger ikinci şanslı gördüğüm isim. E, altı numara ne kadar verilmiyor olsa da bir Tiznav yavrusu ki burada aygırlara baktığımızda en tanıdık, en bilindik e, aygır Tiznav, en azından kendi açımdan e, başarılı bir e, aygır. altı numaralı Prince Marco üçüncü şanslı olarak gördüğüm isim ve son olarak beş numaralı Bourbon e, Over Ice diğer şanslı gördüğüm isim. Sıralamam bir, yedi, altı ve beş üçüncü koşu için. Gulfstream Park'ta günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanda ilk ayağı olacak. Açık bir yarış. E, Suwannee River Stakes e, olarak koşulacak. Dişilere ait bin altı yüz metre mesafede. Burada üç e, isim değerlendirmemi aldım. Ki benim gözlemlerime göre Amerika'da e, çim yarışlar genelde sürprizle sonuçlanıyor. Yani sürpriz olabilecek yarışlar e, daha çok çim yarışlar Amerika'da. E, altı ismim şöyle: ilk olarak üç numaralı e, Shifi ilk şanslı gördüğüm isim. Sonra altı numaralı Classic Lady. Sonra Godolphin'in tayı yedi numaralı e, Al Misty. on numaralı Sweet e, Melania. bir numaralı Davins Dancer sürpriz yapabilecek bir isim. E, son yarışını kazandı. Ve son olarak iki numaralı In a Hurry şanslı gördüğüm isimler. Sıralamam üç, altı, yedi, on, bir ve iki olarak arkadaşlar. Beşinci koşu bir stake koşu, Rampart Stake. Yine dişilere ait altı tane safkan mücadele edecek bin altı yüz metre kum pistte. Burada üç isim var grup yarışlarına katılmış. bir, dört ve altı numaralı safkanlar grup yarışlarda boy göstermiş, başarılı olmuş isimler. Özellikle bir numaralı Allworthy son üç koşusunu grup üç, grup üç ve en son koşusunda da grup bir, toplam değeri bir milyon dolarlık bir yarışa katıldı. Gerçi bir varlık gösteremedi. Sonuncu oldu yanlış hatırlamıyorsam. Ama seksen dört gün ara verip hazırlandığını düşünüyorum. Benim ilk şanslı gördüğüm isim bir numaralı Allworthy ve altı numaralı Dream Mary.
E, eşit şanslı görüyorum. bir ve altı diyorum beşinci koşu için. Burada üç ve dört en son koşularında beraber koştular. dört numara yaklaşık üç dört ay ara verdikten sonra koştu ve üç numaranın gerisinde bitirdi. üç dört boy gerisinde bitirdi. Bugün daha hazır olabilir dört numara ama ben bir ve altı burası için yeterli olacağını düşünüyorum. Günün altıncı koşusu bir, birinci altılı ganyanda son ayağı bin yüz metre tapeta pistte koşulacak şartlı bir koşu. Burada üç numarayla on dört numara ekürü olarak koşacak. üç tane de yedek isim var burada. on üç, on dört ve on beş şu anda yedek. Yukarıdan bir isim çıkmaz ise bunlar yarışa katılamayacak. on üç, on dört ve on beş. Dediğim gibi yukarıdan birileri çıkmazsa, çıkan olursa yerine girip e, koşabiliyorlar. Onu da söylemiş olayım. E, burada üç isim rakiplerinden e, önde görüyorum. Öncelikle yedi numaralı Olegri Perfect ilk şanslı gördüğüm isim. Sonra on bir numaralı Hurricane Hill ikinci şanslı gördüğüm isim ve son olarak sekiz numaralı Sky Magician üçüncü şanslı gördüğüm isim. Sıralamam yedi, on bir ve sekiz. Gulfstream Park'ta yedinci koşuda bir e, açık koşu, yine dişilere ait Sugar e, Sweet Stakes koşusu bin iki yüz metre mesafede kum pistte yapılacak. Burada da e, iki isim özellikle önereceğim size. üç numaralı Frank's e, Ruckle e, epeyce favori bir isim zaten. Benim de favorim. E, Luis Saez'in idaresindeki beş numaralı Center e, Alice son iki yarışını kazandı. Sert rakip olacağını düşünüyorum. E, tabi dört numaralı John Velazquez'in de idaresindeki Chris Safkan e, Lori Pois e, sürpriz yapabilecek bir isim. E, pencerede kalmasını istemem doğrusu. Üç, beş ve dört diyorum bu ayak için. Amerika'da sekizinci koşu Harlan's Holiday Stakes açık bir yarış. bin yedi yüz metre mesafede altı safkan mücadele edecek. Burada da iki isim önereceğim. Öncelikle beş numaralı South Bend, Tyler Gaffalione idaresindeki beş numaralı Southfeld e, favorim ve sert rakip olacağını düşünüyorum. E, altı numaralı Furlis, e, Luis Saez'le e, ikisi eşit şanslı görüyorum. beş ve altı diyorum sekizinci koşu için. Gulfstream Park'ta son ayak e, yine açık bir yarış. E, Lauderdale Stakes bin sekiz yüz metre çim pistte e, on üç safkan mücadele edecek. Burada da şu anda on üç numaralı Brainstorm e, yedek olarak gözüküyor. Eğer yukarıdan at çıkmaz ise koşuya katılamayacak. E, yedek olarak gözüktüğünü söyledikten sonra burada bir tek isim önereceğim. E, o da on iki numaralı Space e, Travel, bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. E, Tyler Gaffalione ile. E, sahibine de baktığımızda Clippers e, e, İngiliz orijinli. E, at da aygır da zaten e, İngiltere orijinli. E, gri forma. İngiltere'de de çok görüyoruz büyük yarışlarda özellikle. E, ben bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. E, tabii söylediğim gibi e, Amerika'da çim pistler genelde e, sürprize müsait e, koşular oluyor. E, ama ben şablonumu o şekilde oluşturdum. E, bugün Amerika'da son ayakta on iki numaralı Spice Travel'ın e, yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. E, tahminlerimi de bitiriyorum. Arkadaşlar bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.